Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Pelin bir şeyler söylüyordu bana. Pelin hangisi?
Toy box.
Ya biz ne zaman bunu açacağız artık, yeter ya.
Rose.
Toy box işte arkadaşlar. Evet, taş kağıt makas yapıyoruz ve hangi toy box hangimizin oluyor?
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Kıt kıt kıt.
Hadi.
Ben ee, içinde pembe olanı alırım çünkü pembe benim rengim.
Bana da bu kaldı.
Evet, bu benim. Şimdi ağır bir poz verelim lütfen. Ver. Açıyoruz. Hemen açıyoruz.
Anne yırt demedik, aç dedik.
Pembe, sarı,
<laughs> Yırt demedik, aç dedik.
kırmızı.
Aa anne.
Pelin, bende ağır bir şeyler var kız.
Anne bir şey diyeceğim. İlk aynı renkleri açalım mı?
Aa, benim hepsi de ağır.
İlk aynı renkleri açalım mı?
Tamam, seninkiler ağır mı? Seninkiler de ağır gibi. Bugün ben, tamam, sen söyle hangi rengi açalım?
Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı bende de var, Pelin'de de var. İlk aynı renkleri açıyoruz.
İkincisi de aynı. İçinden ne renk çıktı?
Yine, yine buram buram toy box sakızı kokuyor her yer.
Benimki mavi. Benimki mavi.
Benimki yeşil.
Evet.
Şöyle arkadaşlar. Arkasında böyle bir şey var. Bir şey var.
Evet. Aa aynısı.
Aa, ay, evet aynısı. Arkadaşlar ben bıktım bundan ama ya.
Yine yap, bir şey olmaz.
Lütfen. Pelin anneciğim çok iyimsersin, haklısın, doğru söylüyorsun ama yani bu merdivenle ne yapmayı? Yani ne ne?
Aa.
Arkadaşlar yine böyle bir merdiven çıktı ve ben bu merdiveni görmek istemiyorum artık. Gerçekten görmek istemiyorum. Bu ne ya? Aa, ne güzel gezdirdim. Pelin. Bak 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 bak.
Hani görmek istemiyordun?
Aa arkadaşlar çok güzel bir şey yaptım, bakınız. Pelin.
Anne biliyorum onu.
Hey. Ama bu şekilde güzel gittiğini bilmiyordum.
<laughs> Nazar değdi.
Neyse boş ver. Gitsin. Önemli değil.
Anne.
Hı.
Ha, bakma.
Ene, ene.
Anne.
Arkadaşlar Pelin bana hızlı anne dediği için hep enne diyor küçüklükten beri. Ama tabii ben bundan şikayetçi değilim. Ş- şikayetçi, şikayetçi değilim çünkü çok hoşuma gidiyor.
Çok güzel.
Pelin çünkü çok güzel.
Boyayabiliyorsun kanadını.
Evet ama nef- nefret ediyorum bu boyalanmalı şeylerden. Bunu da sevmiyorum.
Yo, sıkılınca boyarsın işte.
Tamam hadi.
Ee, sarı.
Sarı.
<laughs>
Pelin hangisini diyorsa ona geçiyorum. İçinden yeşil çıktı benim.
Turuncu var.
Evet, sakızlar buraya.
Ay yırt boş ver ya.
Yırt tabii ki.
Bir, bir merdiven daha çıkarsa artık var ya.
Aha. Böyle.
Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Bir merdiven daha çıkarsa dedim ve gerçekten bir merdiven daha çıktı.
Böyle. <laughs> Anne bir şey diyeceğim. Sen en kötü olanını seçtin. Haberim var değil mi?
Bilmiyorum ki.
Ya burada var.
İyi olan var mı ondan da emin olamıyorum artık.
Vardır.
Hiç zannetmem. Arkadaşlar bir merdiven daha görüyorsunuz değil mi?
Benimki de X O X şeyi böyle.
Sen aç bakalım. Ha.
Yap.
Neyse onu yapmana gerek yok. Diğer pakete geçelim bence.
Tamam. Şimdi yeşil, bana yeşil, sana
Bana da pembe kaldı arkadaşlar. Hadi üçüncü merdiveni de tamamlayalım. İşte Pelin'in oyuncakları değişik çıkıyor. Turuncu çıktı içinden.
sen kendine, aa ben, bende de. Bende de.
Bende de.
<laughs> Eline de demem yetmiyormuş gibi bende de.
Evet. Bakıyorum.
Aa bak aynı. <laughs>
Hayır, bu kez merdiven çıkmadı ama.
Böyle, böyle. Ana.
Ne o?
Ana aynı çocuk ama farklısı.
Ben içini açtım bile.
Ana.
Ne? Evet.
Anne.
Ne? Pelin, Pelin grip olmuş arkadaşlar.
<laughs>
O yüzden böyle bir modunda maalesef, çünkü çocuğum benim.
Hmm. Hmm. Anne.
Arkadaşlar ben de böyle bir şey çıktı. Ah. Şimdi bunu ben atacağım, uçuracağım. Şöyle.
Aa bende de aynısı.
Ne?
Farklı renk.
Tamam, ikimiz aynı anda uçuralım.
Dur. Ben de atayım. Bir.
İki, üç.
Üç. Oh.
Arkadaşlar ben daha fazla uçmasını bekliyordum.
Bende böyle kelebek var. Yeşil saplı, turuncu.
Kelebek. Bende de roket var arkadaşlar.
Ama bize kelebek çıkmıştı.
Sarı, sarı saplı yok. Mor Pelin gibi. <laughs> Mor saplı, e, sarı. Burası da turuncu. <laughs> Pelin'i tak-, e, yani taklit edeceğim. Evet.
<laughs> Nereye gitti?
Nereye gitti?
<laughs>
Ben oyuncaklarıma sıfır veriyorum. Seninkilere de sıfır veriyorum. Sadece buna. Buna bir puan veriyorum. Bugün puanlarım çok kıt. Bugün kesinlikle puanlarım çok çok az. Yani hiçbiriniz bizimle değilsiniz.
Alır mısın kendi şeyini?
Sa- sadece, sadece sen bizimlesin. Onun dışında hiçbiriniz bizimle değilsiniz. Çok üzgünüm. Sen kaç verdin? Ben gerçekten sıfır veriyorum.
Ee, beş çünkü bir tane daha çıkmıştı.
Bugün sıfır vereceğim ya.
Ee, üç tane üçüncü oldu bu. Ee, dört.
Çocuğum benim ya.
Ee,
Ne güzel puanlar veriyor yüksek yüksek. İşte.
dokuz oldu.
<laughs>
Bana bak, sıfır. Sıfır veriyorum. Sıfır veriyorum.
Buna da on veriyorum. on dokuz puanla kazandım.
on dokuz puan. Ben de kaç puan vermişim? bir puan. bir puan vermişim. Ve, e, altı tane oyuncağa bir puan vermişim. Ama tabii ki altı tane oyuncaktan iki tane aynı, diğer iki tane de aynı yaparsanız olacağı nedir? Bu. Ve çıkanlar da hepsi aynı çıkarsa olacağı nedir? Bu. Yapacak bir şey yok.
Bu.
Evet. Hoşçakalın diyelim mi?
Değil.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay. E, ışınlanmadık.